Hafta arasında sorumuzun da cevabı Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon e, dedi ki bir U F O görüntüleri iki bin on dörtte iki bin on beşte yayınlanan görüntüleri, evet kardeşim dolaşıyordu zaten bunlar internette.
Evet.
U F O olduğu iddia ediliyordu ki biz de burada daha önce yayınlamıştık.
Yani
Dediler ki evet kabul ediyoruz, bu görüntüler U F O'ya aittir. Şimdi tam virüste boğuşurken bu kadar sürecin tam da ortasında neden şimdi diye soru geldi aklımıza.
evet. Öyle bir soru geliyor.
Önce bir görüntüleri şöyle bir inceleyelim.
Aynen.
Haluk Hocam, Ali Selman Hocam. Bir arkadaşlar oynatın görüntüleri. Sesi de var, sesini de verelim. Evet, ilk görüntü bu. Mesela üç tane ayrı görüntü. Bunun U F O olduğu iddia ediliyor. E, farklı şekillere giriyor ve hızlanarak gidiyor. Aşırı hızla gidiyor.
Klasik U F O zaten şeyi, davranışı.
Klasik U F O tarzı. İkincisini gelecek şimdi.
Evet.
Bir kere burada duralım bir kere. Arkadaşlar duralım. Ali Selman Hocam ve Haluk Hocam U F O mudur sizce? Şimdi neden şimdi ya da neden Pentagon'u soracağım birazdan.
Yani şimdi <laughs> şöyle bir durum var.
Birazdan ama.
Yani e, Pentagon şöyle bir açıklama yaptı. Yani U F O kelimesi şöyle tanımlanamayan uçan cisim diye.
Evet.
Ama ek, sonuna da şunu ekledi. Bu dedi illa e, yani uzaydan gelmiş bir cisim olmayabilir. Yani e, U F O demek bir uzaylı demek değildir dedi. Biz sadece böyle bir uçan cisim, evet bu görüntüler elimizde var, biz yakaladık. Fakat bunları biz tanımlayamadık.
Neden şimdi böyle bir görüntüyü paylaşma gereksiniminde bulundu sizce?
Yani evet. Şimdi e, biraz burada Pentagon'un e, bu açıklaması aslında Trump'ı kurtarmak adına olabilir diye düşünüyorum ben.
Trump'ı kurtarmak.
Çok doğru.
Trump'ı kurtarmak. Çünkü e, virüs sürecinde e, Amerika hakikaten çok kötü zamanlar yaşıyor.
Tamamen katılıyorum.
Yani sağlık e, alanında yetersiz kalmaları, hastanelerin yetersiz olması, üretimi tamamen Çin'e devretmiş olmaları ve Çin'e muhtaç durumda olmaları. Şu an maske bulunamıyor.
Evet.
E, sağlık çalışanları için maske bulunamıyor, tulum bulunamıyor, koruyucu malzemeleri yok. Bununla ilgili ilaçla alakalı herhangi bir şeyleri yok ki dezenfektan mı enjekte etsek hastalara diye bir Trump'tan böyle bir açıklama da
Maalesef,
Abuk subuk bir
geldi.
maalesef.
açıklama.
Yani böyle bir gaf da geldi.
Yani yani olacak şey değildi.
E, yani biraz da gündemi değiştirip e, işi e, farklı bir yöne vermek ve Trump'ı kurtarmak olabilir.
Hmm.
Bir de Pentagon'un içinde parçalanmış bir yapı var aslında. Hani ulusalcılar var, Amerikan milliyetçileri e, ki onlar, evet yani evangelist kısım var.
Yani kaç Pentagon var?
E, işte bu lobicilerin e, desteklediği bizim Rothschild'çiklerimizin bir Pentagon'daki grubu var. Bunlar çeşit çeşit e, dinlere göre bile ayrılıyorlar. Yani evangelist komutanlar farklı bir görüş içerisinde. E, Hristiyan milliyetçiler, Amerikan milliyetçileri farklı bir görüş içerisinde. Bir de Siyonist kısım var.
Hmm.
Onlar bambaşka.
Ya başka bir kanat bunu paylaşmış olabilir.
Kendi aynen. Evet.
Devam ettirelim görüntüleri çünkü bir iki tane daha var. Sesini verin arkadaşlar
Derin Pentagon diyelim ya.
Aynen.
görüntülerinde.
Derin Pentagon.
Şimdi bununla ilgili virüs uzaylılar tarafından geldi deme ihtimalleri de var bunların daha sonra.
Evet, onu soracağım birazdan.
Yani yolunu da yapıyor olabilirler.
Mesela bu görüntüde çok enteresan, hızlanıyor, büyüyor, birdenbire geçiyor.
Yani evet.
E, bunun şeyinde e, pilotlar tabii şeyler gülüyor pilotlar.
Bakın çok hızlı değil mi?
O diyor ne, neler yapıyor şuna bak falan yani e, şaşkınlık içindeler.
Yani hani bu uzaydan gelmeyen bir şeyse bu hıza ulaşabilmiş bir dünyada teknoloji var mı sorusu
Evet.
Bilmiyoruz.
akıllara gelir. Bilmiyoruz gerçi.
Bilmiyoruz.
Gizli çalışmalar olabilir.
Onu bilmiyoruz. Şimdi ilk U F O denemeleri Birinci Dünya şey İkinci Dünya Savaşı'nda e, Almanlar tarafından yapıldı. Üç nesil U F O üretildi. Yani internete girsinler, bunların planları var.
Naziler evet. Nazilerin çalışmaları var.
Naziler üç nesil U F O üretti. Üç nesil. Yani birincisi çok gürültülüydü. Ayrıca e, ilki dizel motorluydu. İkincisi e, hava basınç sistemiyle e, yer çekimini iptal ederek çalışan bir sistemleri var. Üç nesil U F O'ları vardı. Bu teknolojilerin hepsi, bu bilgilerin hepsi Alman bilim adamlarıyla birlikte Amerika'ya kaydı.
Hmm.
Yani hani şimdi Amerika'nın uzay çalışmalarının başlamasının sebebi de Alman bilim adamlarıdır yani.
Mesela farklı şekillere girebiliyor, farklı renklere girebiliyor, aniden hızlanıyor.
Evet.
Haluk Hocam siz peki, e, evet gizli çalışma olabilir belki ama mesela U F O diyen, şimdi Amerika Birleşik Devletleri U F O diyor ama uzaylılar tarafından U F O mu sizce?
Aniden hızlanıyor.
Onu söyleyen çok kişi var.
Şimdi şöyle e, ben bu konularda epeydir e, böyle görselleri çok inceleyen biri olarak bunların U F O olduğunu düşünüyorum. U F O derken yani evet yani tanımlanamayan cisim anlamında.
U F O olduğunu düşünüyorsun.
Çünkü bunların e, hareket kabiliyeti hep aynı şekilde yani büyür küçür ve e, kesinlikle böyle yaylanır gibi hareket ederler. Hiçbir şekilde sabit kalmazlar. Çok e, ve e, hatta e, bunların frekanslarını yükselterek görünmez
Bunun sesini alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
olduklarını iddia eden de bir grup var. Yani bunlar frekanslarla görünür hale geliyor. Frekanslarını yükselttikleri zaman görünmez hale geldiğini iddia eden bir takım uzmanlarla da görüştüm. Ha, çok katılıyor muyum? Ee, evet katılıyorum. Böyle teknoloji varsa yaparlar.
Ya şimdi bunu kızılötesi kamerayla bakmak lazım, gama kamerasıyla bakmak lazım.
Yani.
Şimdi değişik frekanslarda mesela biz ışığın, bu elektromanyetik frekansların hepsi güneşte, güneşten çıkan ışığın tayfıdır. İçinde yer alır. Yani mikrodalgadan tutun görünür ışık dediğimiz X-ray yani röntgen ışıkları, gama ışınları, beta ışınları, bunların hepsi e, bir e, sadece ışığın içindedir. Biz sadece bu kırk hertz ile dört yüz hertz arası olan görünür ışığı görebiliyoruz. Geri kalanlarını göremiyoruz. Gözün algısı bu. Fakat kızılötesi kameralar daha fazlasını görüyor. Ki gama kameraları bununla zaten e, uzaydaki gök cisimleriyle alakalı e, nebulalar, onları e, ve işte e, kara delikler vesaire bunları gözlemlemek için kullanıyorlar. O tarz kameralarla da bakılması lazım. Onlarla ancak cismin şekillerini bulabiliriz.
Yani şimdi Pentagon bunu açıkladığına göre bakmış.
Ki Pentagon bunu bakmamış mıdır?
Ha, onu soracağım.
Bakmıştır. Bir onları yayınlamaları lazım aslında. Normal kamera görüntüsü, radar, yani
Pentagon buna bakmıştır illaki.
Şimdi e,
radar görüntüsü değil de yani
Ya bunun sonraki amacı, Haluk Hoca bunu soralım.
doğru.
tabii tabii.
Ee, çok güzel bir cümle kurdunuz. Ee, virüs uzaydan geldi bile dedirtir bunlar diye.
Yani ya da daha sonra tedavisi de geldi diyebilirler.
Gündemi değiştirecekler, evet.
Zaten bu bizim e, en başından bahsettiğimiz Siyonist grubun, yani tek dünya devletini kurmak isteyenlerin e, tek para birimi, tek dünya devleti ve tek bir din, yani Allahsız bir din, e, semavi dinleri tamamen ortadan kaldırıp uzaylı dini getirmek istediklerini biz zaten biliyoruz.
Evet.
Yani bakın bizi yaratanlar bunlardı. İşte ta kadim zamanlarda dünyaya canlılığı getiren bunlardı. E, şimdi de geri geldiler. Aslında bizim tanrılarımız bunlar deyip insanları e, bir dine, şimdi onun da çalışmaları başladı bu iki bin yirmi ile beraber biliyorsunuz.
Evet, maalesef.
Yani virüs meselesi bu bir e, aşamasıydı. Şimdi U F O meselesi bunun ikinci aşaması da olabilir. Yani illa bunu e, Trump'ı kurtarmak için e, ulusalcıların yayınladığını söylemek de e, hani bu ihtimallerden bir tanesi. Diğer ihtimal de
Mesela üç senedir Abdullah Çiftçi ve Ertan Özyyiğit hocalarımız bizim programımızda da söylediler.
Evet.
Şimdiki amaç dediler. Bakın uzaylı getirecekler. Bunu böyle ekrana süsleyip alayıp bulayıp verecekler.
daha öncesinden de söyleniyordu bu.
Abdullah Çiftçi de Ertan özyyiğit de söyledi.
Şimdi daha öncesinden de şimdi bin dokuz yüz seksenlerden bu yana bu zaten e, bilinen bir şey. Yani Aytunç Altındal, Ertan Özyyiğit, Hakan Yılmaz Çebi, efendime söyleyeyim e, Mahir Kaynak.
Evet, Artunç, rahmetli Aytunç Altındal
Yani bunların hepsi zaten söylüyordu bunları. Ve bunlar e, gizli şeyler değil. Bakın adamların belli bir düsturu var.
değil.
Nasıl bu insan e, nüfusunu beş yüz milyonun altına indireceğiz diyorlar. Aynı şekilde tek bir dünya devleti kuracağız. Biz üstün insanlar olacağız. Uzaylı bir dini getireceğiz. Tamamen Allahsız, kitapsız bir din. Tamamen materyalist bir din getireceğiz. Herkesi kendimize bağlayacağız ve bizim için çalışacaklar. Kontrol edilebilir insanlar kitlesi olacak ve dünyanın kaynaklarını sadece kendimiz için kullanacağız, tüketmeyeceğiz.
Çip de bunun için isteniyor işte.
Yani
Hacklenebilir insan olması için.
Hmm.
mesele, mesele bundan ibaret. Bu onun yolu da olabilir.
Yani.
Bakın zaten uzaylıları açıkladık. Biz NASA'da zaten bundan iki sene önce uzaylılar olabilir demişti. iki bin on sekizde NASA'nın resmi açıklaması var. Evet, uzaylılar var dedi. Biz buna inanıyoruz dedi. Uzaylı cisimleri tespit ettik dediler. Şimdi NASA açıkladı. Pentagon iç, e, <coughs> görüntü yayınlıyor. Arada sızdırmalar oluyor. Sızdırmalar şimdi bunlara rağmen sızdırma olmaz. Yani illaki o sızdıranı bulurlar.
Ya
E, ve kolay kolay olmaz o mesele.
zaten bir tanesi iki bin on beş, değil mi?
Kendileri el altından sızdırıp bir e, şey yapıyorlar.
Biri de iki bin on yedi yılına aitti bu görüntülerin.
iki bin on beş ve iki bin dört.
iki bin on beş iki bin on dört diye biliyorum.
iki bin dört.
İki, bir, bir tane şey var. iki bin yedi var. iki bin beş var. Bir tane de iki bin on dörtte çekilmiş görüntüler.
Aha.
Biri iki bin on yedide e, yayınlanıyor. Bir tanesi de iki bin yedide sızdırılıyor.
Hmm, iki bin yedide sızdırılıyor.
Şimdi bak, konuyla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Sızdırılma tarihleri
Bu U F O'larla ilgili e, tarih olarak şu an söyleyemeyeceğim. Unut, yani daha doğrusu not almamışım. İstihba-, A B D İstihbarat Komitesi Başkanı Senatör Barry Goldwater bir açıklaması var. Önceki yıl mı daha önceki yıl mı tam bilemiyorum. Ama şunu söyleyeyim. E, yetkilerim olmasına rağmen, pardon, bin dokuz yüz on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yaptığı açıklama. bin dokuz yüz yetmiş yedi.
Ne diyor hocam? yetmiş yedi.
Yetkilerim olmasına rağmen U F O dosyasına erişemiyorum. İzin verilmiyor. Talep ettiğimde Pentagon'dan, hava kuvvetlerinden birileri bu konunun beni ilgilendirmeyeceğini söyledi. Ben de geri adım atıyorum diye basına çok açık bir şey var. Yani U F O dosyası aslında normalde ya, ya hiç yayınlanmadı.
tabii Roswell'den bu yana aynen yani.
yetmiş sekizdeydi galiba değil mi? Reagan'ın suikaste uğradığı dönem. Bir hafta önce basın toplantısında dedi ki, şu an dedi ne kadar küçük işlerle uğraştığımızı dünya dışı bir tehlikeyi gördüğümüzde anlayacağız dedi. O konuştuktan bir hafta sonra da biliyorsunuz saçma sapan bir suikaste vuruldu. Ölmedi de yani yaralı kurtuldu. Çakar almaz bir silahla on beş korumanın arasında evet. Vuruldu. Komedi. Yani ders verildi. Şimdi Pentagon o güne kadar kimsenin konuşmasını istemiyordu.
Bir de zaten Pentagon'un şöyle bir e, birimi vardı. Project Blue Book diye, yani Mavi Kitap Projesi diye.
Ha. Evet, Mavi Kitap.
Bu projeyi oluşturmalarının sebebi bu tarz görüntüleri gören insanların aslında bunların doğal fenomenler, doğa olaylarıyla oluşmuş şeyler olduğunu halka izah etmek için. Ve bunlar hakikaten New York Times'ta falan yayınlanırdı o zamanlar. Ta bin dokuz yüz seksen beşe kadar bu proje devam etti. bin dokuz yüz seksen beşte projeyi kapattılar. Yani artık internet ves- e, vesilesiyle işin daha da yayılacağını mı öngördüler, ne yaptılarsa. E, bununla ilgili de hatta bir dizi var. Project Blue Book diye, Mavi Kitap Projesi.
Evet.
Tamamen bu konuyla ilgileniyor. U F O fenomenleri ve bu fenomenlerin nasıl yalanladıkları anlatılıyor. Bu da gerçek hayattan esinlenmiş. O e, şeyde çalışan, o birim...
Mesela bakar mısınız şunun hızına?
Evet.
Ya bu normal bir şey değil. Ya tabii burada Pentagon görüntülerle oynamadıysa.
Tabii. Ya şimdi şöyle bir durum var. Elinize bir lazer alın.
Ya normal değil.
Elinize bir lazer alın. Hani çok bir iki kilometrelik lazerler var ya, yeşil böyle. Onu hızlıca oynatın. Bir de kamerayla biri çeksin. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunlar yapılabilir şeyler de.
Hmm.
Ay'a çıkma hikayesi gibi. İlk aya ayak basma hikayesi gibi. Ya bunlar stüdyoda yapılabilir işler aynı zamanda.
Hmm.
Şimdi neye inanacağımızı şu, evet
Neye ineceğini şaşırdık.
Olay o zaten.
bilmiyorsun.
Olay o.
İyice derinlemesine düşünmek lazım. Yani önce şu anki mevcut durumumuzu ve geleceğe dair bu insanların planlarını önüne koyacaksın. Ondan sonra bunlar neden veriliyor? Mesela bu hafta e, yayınlanan bir şey daha var. Ben sosyal medyamda yayınlamıştım. Illuminati'nin üç yüz kişilik en baş listesini yayınladılar.
İçerisinde Henry Kissinger'dan tutun, David Rockefeller'ından tutun, Kraliçe ikinci. Elizabeth'inden tutun hepsinin ismi var. Ve WikiLeaks belgesi olarak yayınladılar. Ya bu WikiLeaks çıkalı iki bin yedi iki bin sekiz yani. O zamandan beri bu niye e, şey olmadı? Yayınlanmadı. WikiLeaks'in elindeydi bu. Niye yayınlamadılar da niye şimdi yayınlıyorlar?
Neden şimdi bir de virüs?
Yani Illuminati'ye üye üç yüz kişiyi ve en kafa kişiler.
Yani
Onları yayınlıyorsun. İçinde gazeteciler var, e, işte sanatçılar var. Yani Amerika'daki o sanatçılar, Amerikan, İngiliz sanatçılar, e, şeyler, sinema e, sanatçıları vesaire, müzisyenler. Bunların hepsini üç yüz kişiyi yayınlamışlar adamlar.
evet.
Evet. on numaraya verseniz arkadaşlar.
Papa, Papa bile var içinde.
Papa.
Papa var. Tabii Papa Illuminati'ye üyeymiş mesela. Ve bunu yaya-, yalanlamıyorlar. Yani bu yayınlandı.
Çok enteresan.
Ee, aslında bizim Türkiye'de gündeme gelmedi bu da. Yani şimdi Amerika'da bu konuşuluyor.
Tabii.
Yani konuşuluyor.
Mailler hacklendi.
Evet.
Birazdan o U F O fenomenine döneceğiz ama şimdi bu görüntüler yirmi dört Mayıs iki bin on dokuz bu değil mi?
Evet. Bu,
Hı hı.
Pardon, bu iki bin yirmi görüntüleri.
evet.
STARLINK, yani bugünlerde çok konuşuluyor. Elon Musk.
Evet.
Ee, nedir o proje Ali Selman Hocam? Şimdi bana mesajlar geliyor. Ben Urfa'da oturuyorum, bu ışıkları gördüm.
Hı hı.
Ben Diyarbakır'da oturuyorum. İki gün işte dün gece geldi yine. İzmir'de oturuyorum, bu ışıkları gördüm. Abi bunlar ne anlama geliyor? Dünyanın her yerinden şu anda galiba bu görüntüler görülüyor.
Evet.
Nedir Ali Selman Demirbağ bu görüntülerin sırrı? Bakar mısınız? Böyle peşi sıra gelen görüntüler.
Gelen görüntüler. Şimdi bunlar bir kere uydu değil. Onu bir net bilelim yani. Neden diyeceksiniz? Bu kadar kısa aralıklarla bu kadar fazla uyduyu yörüngede götüremezsiniz. Çok büyük riskleri var, tehlikeleri var. Nedir? Uzaydaki diğer uyduların geçmişten kalan çöpler. Bunların onlara çarpma ihtimali var. Ki bu görüntüler geldiği tarihte bir e, şey de vardı.
Evet.
E, göktaşı yağmuru da oldu. Yani Brezilya'dan vesaireden izlenebildi. E, yani o göktaşları, küçük cisimler bunlara hasar verir. Yani burada elli altmış tane uydu varsa kaybedersiniz siz.
on bir verin arkadaşlar.
Artı bunların öyle e, bizim hani uçaklar gibi bir motorları vesaireleri yok. Bunlar yörüngede dünyanın yer çekimiyle uzayın boşluğunun arasında kalan aynı ay gibi e, herhangi bir enerjiye ihtiyaç duymadan e, hareket eden cisimler. O yörüngede kalıyor ve dünyanın etrafında dolanıyor. İçerilerinde küçük elektrik motorları var ve bunlar gaz, ba- e, gaz basıyorlar, yani gaz basıncı vererek kendi e, yörüngeden çıktıkları zaman tekrar yörüngeye girmek için kendilerini ayarlayabiliyorlar. E, panelleri var, panelleriyle de güneş enerjisini alıyorlar. Bütün mesele bu. Yani şimdi e, altmış tane yetmiş tane uyduyu siz arka arkaya belli bir e, düzen içerisinde götürme şansınız yok. Bunun zaten değişik bir algoritması var, matematiği var. Bütün uydular mesela uzay...
Ama mesela Elon Musk bunları iddia ediyor hocam.
Evet.
İşte ikinci altmış uydu, üçüncü altmış uydu, on yedi Şubat iki bin yirmi beşinci altmış uydu, on sekiz Mart iki bin yirmi altıncı altmış uydu ve yirmi iki Nisan iki bin yirmi yedinci altmış uydu.
Evet.
Şimdi bunların bir matematik, bakın bu evet.
Evet, dünyada etrafında böyle.
Görüntü var.
Bunların bir matematiği var. Siz kafanıza göre yörüngenin belli bir noktasına uydu koyamazsınız. altmış tane uyduyu arka arkaya götüremezsiniz. Mümkün değil.
Hmm.
Çünkü çok büyük hasar alma ve o uyduları kaybetme riskiniz var. Bunu kimse göze alamaz. Böyle bir sistem yok. Bakın bu bir şey, göktaşı yağmuru zaten görünen.
Peki şu anda yani bizim Türkiye'de gördüğümüz bu üç dört gündür gördüğümüz nedir hocam?
Evet. Ya bunlar alçak yörüngede şey e, alçak irtifa. Onun şeye göre, uzaya göre alçak yörüngede başka e, cisimler olabilir. Mesela bir uçak filosu olabilir. Bakın yani başka bir sistem olabilir. Bu U F O görüntüleriyle alakalı onu hazırlamak için bu görüntüler olabilir. Ama bunların hiçbiri uydu değil. Yani hele Elon Musk'ın uyduları değil. Bu uydular zaten e, hani görünür uyduların ışıkları, hareket ettikleri de görünür gece tamamen ışıksız bir ortamda.
dört numara arkadaşlar.
Ama bu kadar arka arkaya sıralı bir sistem olmaz. Yani e, fiziken mümkün değil bu.
Peki Elon Musk tam bunlar yaşanırken dün dedi ki Free America Now.
Fiziken. Evet.
Özgür, bağımsız Amerika. Şimdi, şimdi özgür, bağımsız Amerika.
Durup dururken.
Kime mesaj veriyor olabilir Haluk Hocam?
Valla burada e, işte malum e, Amerika'nın içindeki e, çatışmanın,
Şimdi U F O görüntüleri geliyor.
Evet.
SpaceX'in görüntüleri geliyor.
tabii şu an Amerikan, derin Amerika'nın içindeki çatışmayı görüyoruz.
Evet. Elon Musk da bunu söylüyor.
Yani zaten şu an e, şeylere de bakarsanız Trump'ın e, son dünkü açıklamalarına, biliyorsun bu pandemiden dolayı bir grup doktoru suçladı. O doktor aslında Sağlık Teşkilatı'nın başındaki bir isim. O da hayır ben uyardım yapmadı dedi. E şimdi e, Elon Musk'ın bir önceki e, şeyinden yola çıkıp buraya gelirsek, e, bu Elon Musk biliyorsunuz şeyi destekliyor. Sürü bağışıklığı sistemini. Çünkü ben baştan beri bunun tweetlerine bakıyorum. İlk zaman yaklaşık on beş yirmi gün hiçbir şekilde sanki hiçbir şey yokmuş gibi sadece kendi kuruluşunu paylaştı.
Ali Selman Hocam.
Uydularını paylaştı, şeyini paylaştı. Şey bir ay boyunca.
Evet.
Yani şaşırdım, bu adam dedim dünyada yaşıyor mu acaba? Şimdi e, artık onun da herhalde yeterince burasına geldiği için şimdi serbest Amerika, işte neyse özgür Amerika'dan bahsediyor. Niye bahsediyor? Bir alttaki tweetine gidersek bu tweetin anlamı çıkıyor. Bırakın diyor, piyasalar açılsın diyor. Bir, bir alttaki tweetinde.
Hmm. Bırakın piyasalar açılsın.
Açılsın diyor.
Evet.
Yani piyasalar açılsın.
Kazanan kazansın, kaybeden kaybetsin.
Kazanan kazanır, sürü e, bağışıklığı sistemiyle ölen ölsün. Çünkü yetmiş beş yaş üzerine çok hoş bakmıyorlar. Kendi de gelecek o yaşa da. Herhalde hesaplamıyor. Daha başka planları var yani.
Ali Selman Demirbağ.
Bir de şöyle bir durum var. Elon Musk e, şu an aslında Tesla'nın C E O'su değil biliyorsunuz. Hakkında dava açıldı.
U F O videoları dönsün arkadaşlar.
Yani hakkında iki sene önce dava açıldı.
Dava açıldı. Hı?
Şimdi bu e, petrol kartelleri, özellikle Tesla'nın elektrikli arabaları ve hani bu yüksek verimli elektrikli arabalarından dolayı e, ve tekelleştiğiyle ilgili dava açıldı. Şu an kendi şirketinin C E O'su değil. Ondan e, ayrılmak zorunda kaldı ve anlaştılar. Şimdi evet sahibi midir? Sahibidir ama söz sahibi değil. Yani bir genel kurulda e, tek başına kendi dediğini yaptıramıyor. O genel kurul üyeleriyle beraber.
Evet. C E O'luktan alındığı için.
Evet. Şimdi e, burada Amerika'daki bu lobiler çok etkili. Bu etkisinden dolayı da e, bugüne kadar başına gelen işler ve şimdi e, Amerikan hükümetinin ona çok büyük bir iş paslaması, yani bu e, STARLINK projesini vermesi, e, trilyon dolarlık bir iş, neredeyse çok yakın bir rakam. E, iki yüz küsür, iki yüz kırk galiba ilk şey, iki yüz kırk tane uydunun e, tamamen Amerikan hükümetinin e, emrinde hem iletişimi sağlayacak hem de e, istedikleri yeri gözetleyebilecekler ve ücretsiz internet vaadiyle yapıyor bunu.
Aha.
Yani herkese ücretsiz internet vereceğiz. Herkes bize bağlanacak. Bir de çok büyük bir e, iletişim kartelinin elinden gelirleri alıyor. Şimdi bunlardan dolayı da Elon Musk'ın üzerine gidilmiş olabilir ki ben şöyle inanıyorum. Elon Musk bence devrimci bir adam yani. Hani kendi bulunduğu bölgede petrol kartelinin olduğu bir yerde aynı Nikola Tesla gibi. Şimdi Nikola Tesla da e, bakır elektrik kabloları ve e, alternatif akıma karşı çok büyük e, şeyler gördü. Baskılar gördü. E, çünkü her yer elektrik kablosuyla çekiliyken o kablosuz elektrikten bahsetti.
Evet. Zaten o yüzden gazaba geldi, uğradı.
Yani evet. E, yani doğru akımda e, bu doğru akım dediğimiz telefonların, televizyonların vesaire içinde kullandığımız o yirmi dört volt, on iki volt vesaire dediğimiz akım. Alternatif akım dediğimizde bu prizlerde kullandığımız iki yüz yirmi volt oluyor. Şimdi bunun taşınması kolay ve e, şey düşük, e, verim düşmüyor kesinlikle iki yüz yirmi voltta. E, şehirler arası dahi taşıyabiliyorsunuz. Bunu bulan Tesla. Ama Edison'ın bulduğu doğru akım e, Tesla'yı mahvetti. Ha, sonradan Tesla'nın olayını üzerlerine aldılar, bunu geliştirdiler mi? Geliştirdiler. Frekansları bulan Tesla, yani e, siz kıtalar arası kablo çekmiştiniz. İngiltere ile Amerika arasında bakın okyanusun altından e, telgraf kablosu geçiyordu iletişim için. Tesla frekansları bulunca radyo frekanslarını kabloya ihtiyaç kalmadı. Şimdi bu karteller o dönem nasıl Tesla'nın tepesine bindiyse aynı